Başarılar. He, başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Başarılar. Allah yardımcın olsun. Bana bir bütün limonu bir bardağın temizini aynarsın getir. Tamam mı? Benim kendi bardağım vardı. Burada Erdal abinin üstüne biliyor öyle büyük.
Biliyorum.
İçine de sıcak su yap gel. Hadi. Bir bütün limonu. Güzel bir temiz bir bardak. Evet sevgili misafirler, herkese merhabalar, herkese selamlar efendim. Bir yeni yayınla daha sizlerleyiz, beraberiz. Bir hanımefendi misafirimiz var. Kendisini izliyorsunuz şu anda canlı olarak. Evet, nereden geliyor? Bodrum'dan, Bodrum Milas'tan katılıyor kendisi. kırk beş dakika boyunca masada yarışacak. Bizlerle beraber olacak. Daha doğrusu sizlerle beraber olacak. Evet, şayet bu kırk beş dakikalık sürede minimum olarak, en az olarak iki yüz adet yerse efendim bizden bin T L ödül alacak. iki yüz on adet yerse iki bin alacak. iki yüz kırk adet yerse on üç bin. üç yüz otuz adet yerse yirmi beş bin. üç yüz yetmiş adet yerse otuz beş bin liralık ödül alacak. Bu arada ablacığım çok kısa küçük bir hatırlatma yapayım. Yağlardan yenmek zorunda. E, muhtemelen unuttunuz yarışmanın heyecanından falan. Evet, bilginiz olsun. Ee, hatırlatmış olalım buradan. Evet arkadaşlar, bazen unutulabiliyor hani yarışmanın heyecanına, stresine kapılarak. E, biz uyarıyoruz zaten. E, söylüyoruz. Evet, burada Instagram'da şey TikTok'ta yazanlar olmuş. Onlara hitaben söyledim. Evet, bu arada misafirimiz bir takipçimiz aynı zamanda. E, bizi izleyen bir takipçimiz. Devamlı takip eden. Evet bakalım abla izlerken keyif alıyordu. Yerken aynı duyguları. <laughs>
Böyle giderse sıkıntı yok gibi ama.
Hadi bakalım inşallah inşallah. Umarım hep böyle gider. Evet, hak eden kazansın diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, Rojda Arslan, ah ablacığım ah. Keşke izlemeseniz. Yani sürekli diyorum hamile bacılarımız izlemesin ya. Yani inadına giriyor izliyorsunuz ha. Çok çiğnememeye gayret edin e, sayın ablam. E, iştahınız iyi olabilir, güzel olabilir ama çok çiğnerseniz çok çabuk tokluk hissi gelebilir, bıkkınlık gelir. Evet, e, oruç tutanlar, hamile olanlar ve diyete yeni girmişler. Ya da uzun zamandır diyette olanlar. Lütfen girmeyin. Bak sonra argo kelimelerinize maruz kalıyoruz. Yok adama bu yapılır mı? Yok bize bu yapılır mı? Yok. Allah sizin cezanızı vermeye, kafanıza taş düşmeye. Gerek yok yani ya. Birbirimize kötü olmayalım efendim. Evet, yarışmacımız güzel gidiyor. İştahı fena değil. Şu anda iyi. Sıcak su koydun mu? Ne kadar koydun? Biraz daha koy. Şuralara kadar getir. Şuralara kadar. Hadi. Bir limon değil mi? Doldur hatta fulle. Sıcak suyu fulle getir. Evet, Kırıkkale'ye selamlar. İstanbul'a paket yolla demiş. İstanbul'a paket gönderemiyoruz kardeşim. Ee, ne pişmiş olarak ne de pişmemiş olarak. Arkadaşlar şu anda şehir dışına paketimiz yok. Tamam, tamam.
Evet, Ozan Müjde e, selamlar olsun, geçmiş olsun. Sevcan Duyar İstanbul'a selamlar. Evet sayın misafirler, yüz adet çöp şiş var tabağında. Evet, bir kadın yarışmacının en az iki yüz adet yemesi lazım. Yani bu tabak gibi bir tabak daha yerse baraja gelmiş olur. Barajı geçmiş olur. Evet, bu sayede bin T L ödül alır. Fakat iki yüz on yerse iki bin alır. Ama daha fazla yarışmak istedi. Ben bununla da yetinmiyorum dedi bir kadın yarışmacı. iki yüz kırkı yerse on üç. üç yüz altı yerse on beş bin. Özür dilerim. üç yüz otuzu yerse yirmi beş bin. üç yüz yetmişi yerse e, otuz beş bin. Yanında bir salata, bir ayran, bir lavaş mecburi.
Maden suyu alabilir miyim bir tane?
Tabii. Bir tane maden suyu. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar, sağ olun. Evet, Antalya'ya selamlar, teşekkürler. Evet, Malatya'ya selamlar olsun. Kayısı diyarı Malatya'mıza selamlarımızı gönderiyoruz. Efendim. Evet, tüm, tüm şehirlerimize, buradan bizi izleyen sevenlerimize, bütün hayranlarımıza ve seyircilerimize sevgi, saygı, hürmet, evet, tüm dileklerimizi. Evet arkadaşlar, süre kırk beş dakika. Sayın misafirler, sayın izleyenler, süre kırk beş dakika. Etek sarı sen etekten sarsan lele sarsan. Etek sarı sen etekten.
Biraz daha pişmiş olabilir biraz.
Tamam, pişirelim biraz daha. İlaveleri pişiririz. Zaten o yüzden dedim. Siz bir başlayın, fikriniz değiştirse ona göre şey yapalım diye. Hatta isterseniz bir kısmını alıp pişirmeye de gönderebilirim. Size kalmış yani.
Süre ne olacak?
Hayır, siz devam edeceksiniz. Bir kısmını alıp göndereceğim pişirmeye. Yani siz devam ederken pişecek etler. Oldu değil mi efendim?
Siz devam edin. Doğan. Şu kısımdaki, bana bakın kısımdaki etlerin hepsini oradan al. Şuraya koy. Pişirmeye gönder. Ha, evet. Diğerleri kalsın, zamanından gitmesin. Evet, Vefa Ural. Merhabalar efendim. Sağ olun. Pişireceksin abicim. Biraz daha pişir getir. Hadi. Yücel Çakmacı. Teşekkürler, selamlar efendim.
Alabildiğimi aldım.
Efendim? Ha, tamam tamam ver. Ver, sıkıntı yok abla, biraz kalsa da olur yani. İlla sihircan diye bir kaydı yok. <laughs>
Göründüğü kadar kolay değilmiş.
Evet, değil değil değil. Değil, bir de siz biraz stresli başladınız yarışmaya. Biraz salarsanız kendinizi daha iyi olur. Evet, biraz yani sonuçta yarışmaya gelmediniz varsayın. Kendinize bunu kanıtlayın. Yemek yemeye geldiniz. Öyle hissetmeye çalışın. Evet Arzu Hanım, Denizli Çay başına selamlar olsun. Evet, süremiz şu an itibarıyla on bir dakikayı bul- bulmuş durumda. on bir dakikayı geride bıraktık efendim.
On iki ekmeğimden yiyorum ama yarıya bölüyorum benim ekmeğim.
Arkadaşlar tekrardan e, tekrardan bir hatırlatma yapayım. Evet, kadınlarda süre kırk beş dakika efendim. Minimum yani en az iki yüz adet yemek zorundalar. iki yüz adet de bin T L ödülümüz var. iki yüz on adette iki bin, iki yüz kırkta on üç bin, üç yüz otuzda yirmi beş, üç yüz yetmişte ise otuz beş bin T L'lik ödül. Yanında bir salata, bir ayran, bir lavaş. Süre kırk beş dakika. Evet, şartlar bu şekilde.
Daha işte evet.
Arkadaşlar işletmemiz sadece Denizli'de var. Yani sadece burası. Bunun dışında herhangi bir işletmemiz yoktur. Arkadaşlar e, ilk tabakta yüz adet vardı. Evet, bir kısmını biraz pişirilsin dedi. Biz normalde sulu sulu gönderiyoruz. Ala sulu. Yani et suyuyla beraber geliyor ama bir tık daha pişirmeye gönderdik. O şekilde istedi. Evet, gelen ilavelerle birlikte yüz olacak. Yani tabaktaki biterse yüz.
Bir tane hayran.
Bir tane ayran mı gelsin? Tamam. İsveç'e selamlar. Teşekkürler efendim. Sağ olun. Ayşe Hanım bir ayran söyler misiniz? Ayşe Hanım. Ayşe Hanım. Bir ayran söyler misiniz?
Var ayran geliyor.
Onu ver, diğerlerini pişir gel şimdi. Diğerlerini pişir gel. Başka bir tabağa kat. Evet. Bunlar da pişirelim değil mi ablacığım? O, onlar da gitsin. Evet, onlar da pişirin. Ha, hadi. Evet, bir tık daha pişirilmeye gitti. Diğerleri de
Herhalde elli tane yemişimdir.
elli tane yediniz. He, elli tane yediniz. Hatta elli tanenin üstüne de yediniz. He, ayran bir tane. Evet, şart olan ayranını bitirdi e, hanımefendi misafirimiz. Bir tane salata vardı, onu bitirdi. E, salata ve ayran gitti. Gelen ikinci ayranı bitirmek zorunda değil. İstedi ama bitirmek mecburiyetinde değil. Ekmeğinden yavaş yavaş yiyor. Ekmeği bitecek, bir de etler var.
İki yüz tane gelir herhalde. İki yüz tane. Üç yüz tane.
Arkadaşlar akşam bir yayınımız daha olabilir. Onun dışında bir yayınımız yok. Şu an için bir yayın söz konusu değildir.
İki alır. İki yüz alır. Yok yok iki yüz değil, elli alır. Elli
Yavaş.
Yağmur yağar, ıslanırsın bayaman. Güneş doğar, kaybolursun bayaman. Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamazsın sen. Yağmur yağar, ıslanırsın vay aman. Güneş doğar, kaybolursun vay aman.
Ne kadar kalmış?
Ay ışığı der durursun vay aman. Yakamazsın sen.
Peki bunu yaptık. Ekmek kullanmıştık.
Sessiz sessiz ağlar gibisin vay aman. <clears throat> Bırak etin üstüne. E, pişkini böyle daha iyi olmuştur sizin için değil mi? Tamam. Arkadaşlar tabaktaki biterse yüz sayın e, dinleyiciler, sayın izleyenler, tabağındaki biterse yüz adet bitmiş olacak. Bu arada süreye de bir bakıyorum hemen. Sürede on yedi dakikayı buldu. Erdal Bey bir yirmi beş aynı pişkinlikte.
İnşallah. İnşallah.
yirmi beş atıldı mı? Bak aynı pişkinlikte olacak ama.
Olmadı.
Ee, abla o zaman biraz etlerinize kimyon falan dökebilirsiniz. O o hissiyatı alır. Limon ister misin?
Olmasın.
Limon getirin biraz. Ekmek de bastırır. Biraz kimyon bastırır. Ee, onu alır yani.
Evet, annem diyor ki, uuu, sunucunun sesi ne güzelmiş. Evet, annenizin ellerinden öperim. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Evet, o da e, bil mukabele güzel dinlemiş.
Bir tane oğlum.
Hmm.
Ben yapamayacağım galiba. Midem çok kötü.
Emin misin ablacığım? Daha zamanın çok. Daha çok zamanın var. Ee, bu tabaktan sonra bir yüz bitirsen baraja gelmiş olursun.
Bunu bitirsem de <laughs> diğer tabağı bitiremeyeceğim galiba.
Öyle mi dersiniz? Kesinlikle mi yani?
Midem çok kötü.
Yani e, hiçbir şey sizin kendi sağlığınızla önemli değil tabii ki. Yani o duruma da gelin istemeyiz ama e, size kalmış tamamıyla. Yani devam edebilecek gibiseniz bırakmayın derim. Daha zamanınız var ama devamında kötü hissederim derseniz de bir şey diyemem.
Midem kötü ya. Midem bulandı. Deneyeceğim daha.
E, Fatih Taşdemir. Vallahi istek parça almıyoruz. Yani alırsak sabah buluruz bu, biz bu yayınla.
Geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Evet Emil Set e, kardeşim bir yayında özellikle senin için sesli okuyacağım. <clears throat>
Burada yemek
Tamam mı?
Yapamayacağım.
Evet sayın arkadaşlar, yayını kapatmadan hemen önce şöyle ekrana e, kart bilgilerimizi yansıtıyorum. Burada numaralarımız mevcuttur efendim. Lütfen ekranda görmüş olduğunuz numaralardan bizlere ulaşınız. Evet, iki üç saniyenizi ayırıp bir S S almanız yeterli olacaktır. Burada sorup da cevabını alamadığınız ve yarışmaya katılmak isteyip de e, nereye başvururuz diyenlere özellikle bu numara efendim. Bu numara işletme numaramız. E, bu numaradan bizlere ulaşın.
Yemekler bilmiyor.
Sizlere yardımcı olalım. Evet, teşekkür ederiz. Bir yayının daha sonuna geldik. Ablacığım ayağına sağlık. Buraya kadar gelmiş bulundun. Ee, yeni bir yayında beraber olacağız. Herkese çok teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla. Bu arada bugünün son yayınıydı ama akşam tekrar bir yayınımız olabilir. Ee, o yayında görüşürüz. Eğer olacak olursa teşekkürler.
Sen de dedim.